Evet, yeni oyunumuz. Evet, o kim tahmin edebilirdi ya? FNAF ya. Ulan kim nasıl tahmin edecekti ki bu olayı yani. Okey, hadi başlayalım. Evet, her FNAF oyununu oynadık ama bu FNAF oyununu hiç oynamamıştık. Bunu açmamız mı lazım bilmiyorum. Bu oyunu hiç bilmiyorum abi. Ben iki oynadım, biri oynadım ama bunu hiç oynamadım.
Hello? Hello, hello?
Merhaba.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ben bunu nasıl kapatacağım?
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know
Chat bana, bana nasıl olduğunu lütfen söyler misiniz bunun? Hah tamam, buradaymış. Okey abi, şimdi bildiğim kadarıyla bu oyunda sadece kamerayı kontrol ediyorum. Bunlar buradan çıktıktan sonra kapıma geliyor, kapıyı kapatıyorum. Daha sonra kapıyı kapattıktan sonra oyun bitiyor değil mi? Bu kadar. Bu kadar. Başka bildiğim bir şey yok herhalde. Okey. Sadece kontrol edeceğim ve olabildiğince şarjımı şeyde tutmam lazım. Sanırım üç kişi vardı ve üçü de burada. Okey. Şu an tamamen güvendeyiz. Tamam, buralarda bir şey yok. Burada niye hiçbir şey yok lan? Kamera disabled O D only. Okey. Tamam. Tamam, bekleyelim. Şu anlık beklemek dışında bir şey yapamayız. <coughs> üç halen burada. Biz bunun hangisini oynamıştık? FNAF dört oynamıştık herhalde değil mi? Ve FNAF ikiyi oynamıştık sanırım hatırladığım kadarıyla. Bir tanesinde şey vardı. Bebektik herhalde, böyle kapıdan kapıya falan giriyorduk. Öyle. O benim kalbim niye yüz yirmi atıyor şu an ya? Hani heyecanlı bile değilim şu an. Tamam. üç halen burada. İyi, herhalde ilk gün olduğu için bir şey olmayacak. Oh my god, is that Freddy Fazbear? Ah. Ay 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 ay. Bekleyelim, ne yapalım? Hey chat, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Ben de o sıra birazcık kalp e, egzersizi yapayım. Herhalde içime gelir. Böyle. Şu an kalbimi indirebildiğim kadar aşağı indirmeye çalışacağım. Bir dakika. O sırada bunlara bakalım. Tamam, okey. Oğlum artıyor lan. Niye artıyor bu? Bir dakika. Oyunu unuttum, oyunu unuttum ben. Bir dakika. Tam burada. Tamam. Ben bir gidip yatacağım ya. Bir şey olacak mı acaba? Oğlum çok kolay lan bu oyun.
Oğlum niye bunlar burada? Bunlar bunlar bu sıkıştım buraya. Bunu kim ne oluyor ya? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ses geldi. Oğlum kim W? Okey, bir sıkıntı yok. Oh. Kalbim giderek artıyor. Allah belasını versin bu kalbin. Ben bu kalbi var ya, bana bana ödünç kalp verebilecek var mı arkadaşlar? Benim kalbim bozuk herhalde gerçekten ya. Bilmiyorum. Okey. Allah, birisi gitmiş mi? Yo, üçü de burada lan. Okey. İyi. Helal lan kalbim. Kalbim şu an çok iyi iş çıkarıyor. Gerçekten tebrik ederim. Baya aşağı indi. Aa, birisi gitti. Vallahi birisi gitti. Bir dakika. Birisi gitti. Bir dakika, nerede o? Birisi gitti. Birisi gitti. Birisi gitti. Bir dakika. Burada burada tamam. Burada burada sıkıntı yok değil mi bu arada? Tamam, burada sıkıntı yok. Tamam. Sanırım sadece benim olduğum etrafta olduktan sonra ağzıma sıçıyorlar. Başka giden var mı? Başka giden yok. Tamam, halen buradayız. Okey, sıkıntı yok. O ne? Bir şey geliyor. Bir şey çalıyor şu an. Ne oluyor? Şarkı çalmaya başladı bu, halen burada burada sıkıntı yok. Tamam, devam edelim. Ne oluyor? Bir şey koşuyor. Bir daha gitti. Tamam, birisi burada, birisi burada, sıkıntı yok. Halen oldukları yerdeler. Buralarda hiç kimse yok herhalde. Okey, tamam. Allah, üçü de gitti. Hayır, buradaymış, tamam. İyi ya, bekleyeceğiz halen. Halen burada, halen burada. İyi. Herhalde ilk gün bayağı kolaymış ya. İlk günden bir şey olmayacak büyük ihtimal. Sadece bekleyelim. Tabi bu burada. Aa, birisi gitmiş. Ha, buradaymış, tamam. <clears throat> Bekleyeceğiz artık.
Oğlum aşırı kolay lan oyun. İkinci günlerde mi böyle bu arada bilmiyorum ama. Şu an hiçbir sıkıntımız yok yani. Bunlar oldukları yerde duruyor, poz veriyorlar ya. Ne yapmam lazım oğlum? Bunları kışkırtmam mı gerekiyor? Ben bunları nasıl kışkırtırım? Vallahi gittim. Burada mı? Bir dakika geldi lan. Geldi lan. Bir şey geldi bir dakika. Bir şey geldi, bir şey geldi. Vallahi bir şey geldi. Oğlum ikisi de gitti. İkisi de gitti. Çat. Çat ikisi de gitti. Çat ikisi de yok. Vallahi geliyorlar. Oğlum aha burada. Dört. Gitti. Biri burada, biri burada. Üçüncüsü nerede? Burada, tamam, okey. Tamam hallettik her şeyi, tamam. Kapıdan da savdık ve sadece bir saatimiz kaldı. <coughs> Güzel güzel güzel. Ben hemen su koyuyorum. O sırada bakalım bu burada, bu burada. Bu da burada. Tamam sıkıntı yok. Güzel. Burada, burada, burada. Güzel, nice. Ve ilk gün geçtik. Ay. Hadi lan. Tam herkes yerinde. Hadi. Bir, iki, üç. Yeah! Bir, iki, yeah! Bir, iki, üç. Yeah! Hadi lan. Allah belanı versin, gitmişler. Bir tanesi kayıp arkadaşlar. Bu ne? Bir şey mi bu? Bu kapı muydu bunda? Yeah! Ne oldu lan az önce? Aha ikinci gün. Allah. Tamam şimdi her şey daha zorlaştı büyük ihtimal. Direkt daha hızlı gelecekler diye düşünüyorum. O yüzden olabildiğince daha sakin kalmam lazım burada. Okey şimdi olabildiğince az şey kullanalım. Sen sen git. Aç şunu. Nasıl açacağım ben bunu?
End call. Dab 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 dab. Kim dab dablıyor ya? Arkadaşlar ne oluyor? Direkt başladık. Bir, biri burada, biri burada, biri burada. İkincisi nerede? Oğlum kim dab dablıyor? Kim dab dablıyor? Kim sikimi dab dablıyor? Ne oluyor? Biri burada, biri burada. Üçüncüsü nerede? Üçüncüsü yok. Biri burada, biri burada. Biri burada, biri burada. Yok. Abi bir şey oluyor şu an ya. Ne yapıyorsun? Mutfak bulaşıkları mı yıkıyorsunuz arkadaşlar? Ne oluyor şu an? Biri burada, biri burada. Tamam. Üçüncüsü nerede? Oğlum üçüncüsü nerede? Üçüncüsü yok. Üçüncüsü yok. Bir. Saymayı öğreniyorum. Gerçekten saymayı öğreniyorum ya. Aha burada. Az sonra buraya gelecek, tamam. Tamam buradasın. Birisi arkada skibidi dop dop yapıyor abi. Ben bıktım artık bu oyundan. Tam biri halen burada. Sıkıntı yok. Tam bekleyeceğiz ya birazcık. Bekleyeceğiz. Birisi şu an yürüyor mu? Tamam bunu hallettik. Güzel. O kapalı kalsın şu an. Orada mı halen? Orada. E biri halen burada. Bir şey oluyor. Lan git artık. Oğlum kim mutfağı parçalıyor şu an? Gitmiyor halen. Gitmiş. Tamam. Biri burada, biri burada. Üçüncüsü nerede? Benim bilmediğim bir yer mi var arkadaşlar? Benim bilmediğim bir yer mi var? Üçüncüsü hiçbir yerde yok çünkü. Üçüncüsü asla yok. Bir, iki.
Aa burada. Tam buradaymış. Okey tamam. Oh, okey bekliyoruz. <coughs> Çok fazla enerjimiz yok şu an. yüzde altmışa geldi. Hala saat üç bile olmadı. O yüzden beklememiz lazım birazcık. Buradan gitmiş. Tamam burada kapat. Tamamdır. Halen. Okey. Çok fazla şey yapmadan. Aa gitti herhalde lan. Ses geldi bir tane. Gitmemiş hayır. Enerjimiz bitti ya. Lanet olsun. Vallahi epilepsi hastalığına yakalanacağım az sonra. Çok hızlı değiştiriyorum kameraları. Burada biri mi var? Gitmiş. Tam buraya geri gelmiş bir tanesi. Diğerini göremedim ama. Burada değil. Burada da değil. E burada da değil. E burada da değil. Oğlum nerede lan bu? Yok hiçbir yerde arkadaşlar. Allah Allah. Ne oluyor? Sakin. Sakin dur. Sakin dur. <coughs> Abi ben bu oyunu hiçbir zaman anlayamadım ya şu an. Üçüncü oyuncak hiçbir yerde yok. Ve bir anda bana jumpscare atarsa ben buradan giderim. Aha orada. Tamam bir tanesi orada. Bu bir. Bu iki. Geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Attın jumpscare kaçtı şu an. Götüme kaçtı. Çok kötüyüm şu an. Abi enerjim kalmayacak. Enerjime çok az var. Geliyor. Burada. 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 Nerede? Nerede lan? İyi. Abi nereye kayboldu bunlar? İki tanesi yok şimdi de ne olacak? Arkadaşlar oyuncaklarımı kaybettim. Bir tanesi buradaymış. Tamam güzel. Ama diğeri nerede? O da burada. Tamam okey ikisini de bulduk. Sıkıntı yok. Tamam şimdi birazcık rahatlayabiliriz. İkisinin de o nerede olduğunu biliyoruz şu an. Şu an saat dört oldu ve yüzde otuz bir şa- yüzde otuz bir şeyimiz kaldı. Şarjımız kaldı. O yüzden olabildiğince az bakmam lazım her şey herhalde. Açıyorum. Burada yok. Bu da yok. Aha ya aha mahvolduk. Aha mahvolduk. Birisi burada. Birisi burada. Tamam iki sağda ve solda var şu an. Şu an bekleyeceğim. Ses kasacağım ve geldiklerinde kapatacağım.
Nerede lan? Evet, mutfaktaki işi bitti herhalde birinin. Tam biri burada, biri burada. Üçüncüsü nerede? O da burada, tam. Tam bugün de kolay olacak. Bitireceğiz büyük ihtimal. Ah, biraz rahatlamak için. Bu ne? Ne olacak? Yine gelecek mi? Koş, koşacak mı? Foxy gelme. Geldi. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Hayır, gelmemiş. Tamam. Yakında şu an bir tanesi. Foxy olduğu yerde duruyor. Aha. Aha. Defol git. Foxy'ye bakalım. Fox falan duruyor. Tamam. Ee, bir tanesi burada mı? Orada burada bekliyor. Tamam, okey. <coughs> Git. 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 Git lütfen git. Şarjım yok. Gider misin? iPhone şarjı git buradan. Gitti tam. Foxy koşmayacak herhalde. Tamam. Geldi. Geldi sağda. Yok, sağda değil. Solda? Hayır değil. Tamam. Burada. Tamam. Bir tanesi burada. Diğeri burada. Tamam, bekliyoruz sadece. Güzel. yedi şarjım kaldı. bir, iki, üç. Yeah! Lütfen yayla. Lütfen yayla. Ay geliyor. Kapat. Abi hepsi şu an kapımda. Tamam, şu an sağa bekleyeceğiz. Şarjım bitiyor. Lütfen koş artık. Koşmuyor. Niye koşmuyor? Yüzde bir kaldı. Allah'ım. Okey. <coughs> Abi ben ikinci günde böyle olduysam üçüncü günde tamamen sıçacağım büyük ihtimal. Okey. En başta açmayacağım. Şu an bekliyorum abi. Kes sesini. Kes sesini. Lütfen kes sesini. Tamam, okey. Shut your bitch ass. Wee.
Hello, hello?
Tamam. Shut the fuck up. En başta bekleyeceğim. Çünkü en başta bakmamız bir şey mantıken ifade etmiyor. O yüzden beklemem lazım sadece. E ne yapıyorsunuz lan? Hayat nasıl gidiyor? Anneniz nasıl? Anne ne alaka? Biri gitmiş. Tamam, biri var sadece, bekleyeceğiz. Peki bir soru. Annenize bu oyunu oynatsanız anneniz kalp krizi geçirir mi? Cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Nasıl soru ama? Nerede lan? Ha, orada tamam, sıkıntı yok. Bayağı uzaklarda. Peki babanızı oynatsanız? Ha? Peki annenizi mi daha çok seviyorsunuz yoksa babanızı mı? Bekleyeceğiz şu an, bir sıkıntı yok ya. Bir otuz saniye böyle bekleyelim arkadaşlar. Bakalım bir şey olmayacak zaten. Ben size piyano çalayım mı lan? Bir dakika. Arka plandan piyano açacağım bir tane. F L Studio. Herhalde patlamıyor şu an. Hemen hemen açıyorum piyanoyu, bekleyin. Eh, tam açtım. Ne oluyor şu an? Biri burada, halen aynı yerler. Evet abi, çalıyorum. Halen burada. Halen burada. Sıkıntı yok. Tamam, devam edelim. Ama size birazcık fazla bir dakika kısmam lazım. Ses geliyor mu lan bu arada? Geliyor, tamam. Halen burada, halen burada. İyi, bunlar buradayken şey yapalım. Keşke FNAF'ın şarkısını bilsem lan. Evet, yayın için öğrenmem lazım. Güzel olurmuş aslında ama öğrenmedim. Tam bu gitti şu an. Buraya geldi. Tamam, sıkıntı yok. Halen burada, halen burada. Aha, pembe yok. Yo, burada değil. Burada da değil. Tamam. Nerede şu an? Burada, okey. Geldi. Geldi burada. Oğlum bu sarılın neden hiçbir yerde çıkmıyor? Durmadan solda görüyoruz diğerini ama bir tanesi hiç yok. Allah Allah, bu sarının başka bir olayı mı var? Mutfağa girip bulaşık yıkıyor sadece. Bak yine mutfağa gitti bak. Yine mutfağa gitti. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Biri sağda gitmiş. Ay bu tip ne ya? İnanılmaz.
<coughs> Tam buraya gelmiş. Bekliyoruz. Gelmedi. Tam bekleyelim birazcık onu. Ben de o sıra Minecraft müziği öğrendim bu arada arkadaşlar, çalayım mı? Nerede oğlum bunlar? Bu halen burada. Kim damdamlıyor yine ya? Tam bir tanesi burada, bir tanesi burada şu an. Okey tamam. Biri burada, biri burada, biri burada. Üçüncüsü nerede? Burada. Tam sıkıntı yok halen. Ay hayır hayır kapatma. Tam bu üçüncü günde bayağı kolay olacak ya. Halen burada bekliyor. Bu burada, bu burada. Sıkıntı yok. Beklemek. Oyun aşırı kolay bu arada arkadaşlar. Gerçekten ben bu oyunu küçükken izlediğimde herkes çok zor olduğunu ve zorlandığını söylüyordu. Ama gerçekten oyun çok kolaymış. Bu oyunda nasıl ölüyor insanlar? Anlamış değilim. Tamam bu burada. Bu burada. Şu an sadece bizim eleman yok. Bizim eleman nerede? Sarı, sarışın. Sarışın eleman yok. Bulaşıkçı yok ha. Bulaşıkçı nerede? Ah tamam bu burada halen. Tamam o şu an kitchen'da büyük ihtimal. Bu sesleri duyduğumuzda büyük ihtimal kitchen'da olduğunu söylemek istiyor bize. <coughs> Buradan bir poz verilmiş. Burada. Okay. Gerçekten çok kolay oynuyor. Daha zor olmasını beklemiştim. Ve bence en kötü oyun ya bu. <clears throat> FNAF'lar içindeki en kötü oyun buydu şu ana kadar oynadım. Diğerleri daha eğlenceli. Ne oluyor? Bir şey yapıyor. Ne oluyor? Dedi birisi. <gasps> Sağdaki gitti. Sağdaki gitti. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Korkmadım o kadar. Çok fazla korkmadım. Yapan nerede şu an? Bir dakika onu bulmam lazım. Aa oyunu yanlışlıkla şey yaptım. Altı aldım. Bir dakika. Bu halen burada. Abi vallahi patladık bu el ya. Şardımız kalmayacak. Arkadaşlar hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Hiçbiri yok şu an. Gitmiş bu. Aç bunu. Tamam.
Oğlum bu burada, tamam, bir tanesi burada, bir tanesi burada, üçüncüsü yok. Üçüncüsü nerede? İslam'ın şartı beştir. Beştir abi. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Bu ne? Ne olacak? Ne yapmam lazım arkadaşlar? Lütfen yardım edin. Biri burada. Yok. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hemen rahatlama şey için. Bir tanesi buraya geldi şu an. İkincisi halen burada mı? Değil. Tam burada, kapat. Bu burada yok. Tamam, sakin bekle. Geldi. Ben bu oyunu çözdüm. Gitti. Aç. Bekle, tamam. Gitti, tamam, aç. <coughs> Oğlum garip bir şekilde oyunu müthiş oynuyorum bu arada gerçekten. Tamam, mutfak robotumuz geçti oraya. Bir tanesi burada. Üçüncüsü nerede? Üçüncüsünü göremiyoruz. Tamam, Chica burada. Adı Chica'ydı herhalde bunun. Foxy göründü. Az sonra koşmaya başlayabilir. Hemen kontrol edelim. Tamam, sadece Chica'yı kontrol edeceğim şu an. Tamam, sadece Chica. Arkadaşlar niye açılmıyor? Allah belanı versin senin ya. <laughs> Tamamen unutmuştum bu arada. Bir dakika, şu an benim bütün overlay'lerim mahvoldu ya. Kaçı çıktı bu arada? Oğlum şu an kaç lan? Max yüz elli mi gördük? Abi yüz yetmiş çok mu fazla oldu ya? yüz altmışı mı çekelim sizce? Max'ın kaçı çıktı bu arada az önce şeyim? Bence yüz elliye düşür yine. Hmm. Tamam, yüz elliye düşürelim mi yine istiyorsanız? yüz elli yapalım. Ya da yüz altmış yapalım. Bakın yüz elli olduysa demek yüz elli hep çıkıyor zaten. O zaman yüz altmış yaparsak tam olur. yüz altmış harbiden ekstrem. Ben yüz altmış demiştim size ya. Bence yüz altmış en iyisi zaten. Okey abi, yüz altmışa çıkaralım hızlıca, gelin. Ee, Fishhook izliyorsan hemen bakayım Discord'da mısın?